Arkadaşlar size çok kötü bir şey söylemek istiyorum. Ee, benim ilk yaptığım ev vardı ya, o gösterdiğim ev. Onun iki, onun ilk halindeki evim böyle katman kayasındaydı. Arkadaşım patlattı burayı. Bakın son halde. Biraz gezelim. Bakın böyle oldu. Çok kötü oldu. Havuzunda sıkıntı yoktu ama çok kötü oldu. Her yer obsidiyen oldu ve ve böyle hep her yer şey oldu ve kapıyı bile parçalandılar. Ama buraya bir şey olmamış. Sonuçta iyi sevindim biraz. Ama bakın buradan bir çıkalım. Bakın çıkınca çok kötü oldu bakın. Her yer patladı. Yani bir abone bir like istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like at unutmayın. Bu evi seviyorsunuz videoyu. Bir de böyle bir tane tren yapmıştım. Çok uğraşmıştım. Allah şükür birkaç bloğu hala yerinde. Hatta dur birazcık yarısını gezdireceğim bu trenin. Bakın. Ben bu trenin bir tane daha serisini yapacağım. Böyleydi. Böyle giriyordu. Böyle kapıları kapanıyordu. Böyle vagonluydu. Yani çok üzücü bir oldu. Benim için bir aboneniz, bir like'ınız beni çok mutlu eder. Bu evimi geliştirmek için benim de bir hakkım vardı. Ve buraya tren hattı, hattımı uzatacaktım. Bakın böyle uzatacaktım, vazgeçtim. Lütfen bir abonenizi, bir like'ınızı çok isteriz. Abone olmanızı ve like atmayı unutmayın. Bu evimi çok güzelleştireceğim bakın. Şeyim de vardı. Artık bu is bu iskeletleri Creeper ee, T N T'leri eğer bu T N diyorum. Bir dakika. Evimin mezarı, büyü masası. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vallahi çok üzüldüm, üzgünüm. Vallahi ben ne güzel bir soğuk hava atmıştım. Ve buradan bir anda geldim. Böyle şey, eşyalarım vardı. Böyle inerek yok ve burası da şu şunun gibi bir parçaydı. O parçalar gitti. Artık bu evim artık ben bu evimi bakın. Ama hala şükür bir kapısı arıyor. Bu arabayı kimse istemez böyle şeyi. Böyle bir şeyi kim ister abi arkadaşlar? Ama ben burada çok emek sarf ettim.
De böyle çamur bloğu yaptım. Hapse oldu. Ah. Hatta bu evde kendimi son bir kez son bir kez bunu hadi güle güle Yusuf. Lütfen ab- abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız sizlere bu mar bu Minecraft'ın güzel güzel şeyini yüklemek için bu nasıl reklam olmadığını göstereceğim. İnterneti kapatmayı unutmayın. Böyle bunun gibi Minecraft. Tabii ki ben, ben çok üzüldüm. Otobüse binip biraz rahatlayayım da üzgün, üzgünlüğüm iyicesin. Baba abone olmayı valla.